Selamlar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün Peri ile beraber Roblox'ta bir tane uçakla Village diye bir oyun var, onu oynayacağız.
Ne? Oynamam. Ama ama eğlenceli. Biz aynı motoru aldık ya. Motor mu sürelim?
Peri arabanı seç. Ferrari.
Ya neden motorumuzu bir göstermiyoruz ha? Bak motorum M M M gibi bir şey ama hiçbir şey anlamadım.
Sen neredesin? Ha, şuradasın.
Şu çıkıyor.
Be- benim ekrandan Peri'yi görebilirsiniz.
Arabam al şu Allah.
P Y Peri P Y. Arabası Tesla, hiçbir şeye benzemiyor valla.
Ama
Şimdi ben gaz yaparım. Oo, uçtum.
Allah. Hop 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 hop. Hop.
Uçtum.
Aha uçacağım. Oh.
Uy.
Allah. Bu düz mü gidiyoruz ya?
Peri. Dümdüz. Köprüye kadar dümdüz. Ben seni geçtim.
Allah.
O geçemedim, arkanda kaldım. Aha, önümde, ay, önümde Peri.
Allah. Hayır hayır.
Ve <laughs> Uyut.
Yanlış yer. Allah, ikimiz yanlış yere gittik. Buradan gideyim mi?
Sen buradan köprü. Yanlış yerden girdim.
Allah.
Ne olacak?
Bardak kapalı. Allah. Orası kapalı ki. Neredesin? Sıkıştın mı?
Gazla.
Sen neredesin?
İlerliyorum dümdüz yüz altmışla gidiyorum.
Ee, benimkinde görünmüyor.
Çünkü sen senden öndeyim.
Azıcık bekle.
Dur, dur, dur. Çok güzel yere geleceğim. Tam da tam da yerde durdum yalnız.
Dur bekle beni.
Ee.
Geliyorum hemen.
Çok güzel bir oyun. Roblox'ta bu oyunu oynayabilirsiniz.
Hop hop hadi.
Uçakla e, oyun video bitmeden önce size oyunu gösterebilirim.
Allah. Dur beni beklesene.
Şu an Peri, ben şu an evin içine gireceğim.
Beklesene, seni gördüm. Şuradan gittim.
Daha sonra çıktım.
Hmm, bu sefer oradan atlı. Burada bir tuzakta. Allah.
Ben şeydeyim, eve girdim.
Allah.
Şuraya park edeyim.
Eve gir, park et, birazcık konuşalım oyunda.
Evin içine gireceğim ama elim karıştı.
Allah.
Enter house.
Tamam ben de çıkayım. Ama ben buranın arabasını sürmek istiyorum gerçekten.
Uf, sürme.
Enter house mu diyor?
Küçücük bir house. Ay, küçücük bir ev işte.
Tamam. E böyle bir ev ama bizim evimiz değil bu yani.
Ya küçücük, küçücük, küçücük. Yani bizim evimi sayabilir. Ben e, oyuna her ne zaman girdiğimde bu eve giriyorum.
Sayarım.
O yüzden bu benim evim diye sayılabilir.
O, sen geliyor.
Peri, Peri bir gelir misin? Seni videoda göstereyim. Bak, bakın Peri.
Dur, dur.
Karakterin siyah mıydı? Yok. Bir dakika.
Neyim siyah mıydı?
Eh, arkadaşlar Peri'nin gövdesi siyah gözüküyor ama aslında sarı. İşte böyle.
Allah.
Bir dakika şimdi.
Allah. Bir ekranımı göstersenize. Şöyle.
Hmm.
İşte öyle. Şimdi arabamıza binelim.
Ya gel. Ama şu şu em, kurban nasıl aldığımızı söyleriz.
Peri dur sen sen benim arabama bin, sen ben de senin arabana bineyim.
O benim arabam değil. Dur bakayım.
Ben senin arabana bindim.
Bindim.
Bakın Peri'nin arabası böyle.
Hmm.
Peri'nin arabası çok güzel.
Allah Allah.
Ferrari biraz hızlı kontrol etmiyor.
Burada gelsene.
Bak ben senin arabanı güzel sü süreceğim.
Gelsene ben tuzakta. Oha. Arka arka mahalleye gittim.
Çok güzel.
Aha. Atla Bora atla atla.
Yani Peri'nin arabası... Bir dakika.
Bora atla vallahi diyorum atla. Bak nereye geldim.
Ben istemiyorum. Durun. Bir dakika.
Neyse ge gezelim oyunu.
Peri bir dakika. Sen bir yanıma gelir misin? Dur bekle, geliyorum, bekle.
Neredesin ki? Allah.
Oradan bekle.
Dur bakayım şu yarışın orada buluşalım.
Peri bekle. Hayır bekle, benim benim arabam.
Allah.
Ben arabamı spawnladım.
Kırıldım.
Ben arabamı spawnladım o yüzden.
O inekle kırıldı.
Sen aşağı mı düştün?
Kırıldım ki.
Aşağı mı düştün?
Barış noktasına gelsene, kırıldım. Arabadan nasıl kırıldım ya?
Çok güzel. Bu oyunu oynayabilirsiniz.
O arabası, adamın arabasına bak.
Videonun sonunda size göstereceğim.
Bu ne ya? Bu ne çok...
Çok güzel yapmamışım arkadaşlar.
Allah biniliyor. Bindim.
Peri bekle, ben de senin yanına oturayım. <laughs>
Adamın arabasını çaldım. Allah. Hadi adamın arabası.
Olası. Peri ben sürebilir miyim?
Tamam.
İn.
Çıkayım şuradan. Sürsene. Sür.
Bindim.
E benim ben, ben nasıl atladım?
<laughs>
Git. Git hemen.
Hazır mısınız? Gazlıyorum.
Bu bizim arabamız değil ki.
Allah.
Allah. Gazla.
Bu nasıl ses?
Gazlasana.
Sesi e, gitmiyor. Yavaş başlayacak ama şimdi uçacak bak.
Hadi. Yok artık. Bu ne? Bu ara ben de bu ara ben motorumuzu sürelim ya.
Bu yavaş, bu yavaş. Biz kendi araba. Hayır ya. Allah, ben arabam.
Ama Allah.
Bir arabadan in. <laughs> Peri sen benim arabamı sür, ben de senin.
Allah. Hayır ben motorumu süreceğim. A V C'mi süreceğim.
Arkadaşlar abone olup like abone olup like atmayı unutmayın. Biz Peri ile oynamaya devam edelim. Görüşürüz.
Hop Allah. Allah.